Witcher üçün açık dünyasını nasıl buluyorsunuz?
Kıyaslı mı yoksa sadece Witcher üç olarak?
Yok, kıyasla değil. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size, birazcık e, spoiler olsun. beş tane haritamız var, büyük haritamız. beş tane krallığımız var. Tabii e, topraksız, e, sahipsiz topraklar var. Velen'i katmazsak beş tane büyük krallığımız var. Ve hepsine minik bir tane tabela aracılığıyla hızlı seyahat yapabiliyoruz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? En sevdiğiniz şehir ne mesela? En sevdiğiniz görev ne? Ya da en çok nefret ettiğiniz, illallah dediğiniz böyle bir görev var mı?
Ya Witcher'da bu soruyu yanıtlamak zor ya. Vice City falan desen kolay da yani helikopter görevi deyip
<laughs> Helikopter görevi.
Bir sonraki program Vice City olacak.
geçirirdik ama yani. <laughs>
Witcher'da bir tane öyle bir şey var, görev vardı. Ama şu an hatırlayamıyorum onu çünkü.
Nasıl bir görevdi? Ben hemen şey yapayım sana, yardımcı olayım.
Sanırım
Lelele lelele.
Leleley leleley.
Zindan Kale, Zindan Kale falan vardı.
He?
Bir geçmeye çalıştığımız bir kısım vardı. İlerlemeye çalıştığımız.
Zindan, kale. Tamamı böyle oluşuyor oyunun. <laughs> Oyunun tamamı zindan, kale ve at sürme. Benim en çok zorlandığım Kanlı Baron görevi.
Hı.
Evet.
Çok çok zordu. Ya bana diyor ki şu, şu bebeği diyor asla uyandırma. Bu e, bir tane şey var. E, baronun çocuğu. Çocuğu ölüyor, onu gömmüyor, bir şeyler oluyor. Çocuk yaratığa dönüşüyor, içine bir, bir şey giriyor. O orta dünyanın canavarlarından bir tanesi ruhunu ele geçiriyor. Ve çocuğu özgür bir şekilde, doğru bir şekilde, usulüne uygun defnetmesi gerekiyor. Ve biz burada devreye giriyoruz. Ciri'yi ararken bir yere karga tüneyi, karga tüneyine yolumuz düşüyor. Baron diyor ki ben gördüm, Ciri'yi diyor gördüm. Burada diyor konakladı. Ben diyor yardımcı oldum. Sana diyor bu sırrı diyor veririm. Nereye gittiğini söylerim. Ama diyor bana yardım edecek. Dünyadaki tüm hikaye bu şekilde birbirine bağlanıyor. Bu biraz trajik ama. Ee, karısı terk ediyor kendisini, baronu. Kızı da aynı şekilde. Bataklıktaki cad- cadıların yanına sığınıyor. Onlara hizmetkar oluyor. Görev birbirine bağlanıyor zaten. Ee, şey, Kanlı Baron göreviyle bataklıktaki cadılar görevi birbirine bağlanıyor. En zorlandığım görev oydu. Queen işareti var. Zihinleri etkisi altına alıyor ya. Bebeğin asla uyanmaması lazım. Uyanırsa bir sürü heyula geliyor ve en güçlülerinden bazıları. O bebeği uyanmadan mezarlıktan gömüldüğü, atıldığı yerden e, baronun kalesine kadar götürmek zorundasın.
Sen çalışıp gelmişsin.
<laughs> ben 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 oynayıp geldim.
<laughs> Oyunu hemen önce bitirdin değil mi? Az önce bitirdin.
Şurada açık hemen bilgisayarım. Orada oynuyordum ben. <laughs> Ne düşünüyorsunuz? Oynadınız mı? O görev geçebildiniz mi? Ben mesela birçok kez bilgisayarımı kapattım.
Ya ben şöyle bir bölüm geçemediğim zaman bilgisayar kapatan birisi değilim.
Yeter deyip.
Çünkü daha da inatlaşıyorum. Ama tek denemede kesinlikle geçmedim.
Ben de bu tarzdayım.
Tek, tek denemede kaç olduğunu bir hatırlamıyorum ama yani
Yani ben yirmiden fazla denedim.
O kadar denememişimdir ben ya.
Ben denedim.
Şöyle bir şey söyleyeyim, ben o Kanlı Baron görevinde tüm zorluk seviyelerini teker teker deneyerek artık bunda olmuyor bunu deneyeyim falan.
Ben, ben de evet. Barışçıl'da denedim. <laughs> Kolay'da denedim. Sinematik'te denedim. Öykü modunda denedim. Hiçbirinde ben geçemedim.
Ya sen nasıl oyuncusun?
Bilmiyorum. Bir sıkıntı vardı orada. Şeyi istiyorsun.
Yok bir şey diyeceğim.
Uyansın.
Barışçıl'da oyun mu oynanır?
Hikayeyi devam ettirmek. Hani kolayca geçebilmek için bunu yaptım. Artık sıkmıştı.
Bir de sende de sende var gibi o.
Kurtulalım artık modu.
Oyuncularda öyle bir gurur var. Böyle zorluk seviyesini düşürünce nasıl
Hani tekrar tekrar. Evet.
Orta seviye, orta seviyenin altında oyun oynanmaz.
ya? Oynanmaz kardeşim.
Ya üstü ya da orta seviye olması gerekiyor.
Ya otuz denemede geçersin ama düşürmez.
Zor, zor, zor bizi bozar. Normal tamam. Zor bizi bozar. Yani hani şu kafadayım. Tekrar tekrar denememin sebebi şu. Hani uyansın şu bebek, öldüreyim. Güçlüyüz zaten. Ama <laughs> hikayenin ilerleyişi nedeniyle öldüremiyorsun zaten. Onu uy- uykuda bir şekilde kaleye kadar götürmen gerekiyor. Tam evinin önüne de gömeceksin bunu. Birkaç işte büyülü sözler, abrakadabra falan diyeceksin. <laughs> Ruh özgür kalacak. O ruh da bize yardım ediyor zaten.
Adam koskoca Witcher rolüne
Ne yapıyor?
Hokus pokus yapıyor.
Bizi şeye götürüyor.
hokus pokus.
Bize yardım ediyor. Anlaşıyoruz onunla. Beni özgür bırak diyor. Bu bedenden al beni. Beni özgür bırak. Ben diyor seni diyor şeye götüreceğim. Ciri'ye diyor götüreceğim. Bu şekilde bir bebeğin peşine düşüyoruz. Atla birlikte, Roach'la birlikte.
Sen çok bilenmişsin bu bölüme ya.
Çok bilendim bu arada.
<laughs> Oyunu bu kadar
Gerçekten.
Ya kararlarımıza göre oyun güzel ilerliyor ama bu
konuşmadı ha.
Tabii.
kısımda sanki biraz daha özgür olsak Çağrı daha memnun olacakmış gibi.
Yani biraz öldürmeyelim yani. Neden, neden gömüyoruz ki mesela? Gömmeyelim.
Sebebi neydi ki?
<laughs> Bu şekilde ilerliyor. Mesela vahşi avı birkaç defa görüyoruz oyunda. Hmm, biz Yennefer'la birlikteyken onların geçtikleri şeyler var, geçitler var. Bunlarla birlikte onların dünyasına geçiyoruz bir ara. Buz savaşçılarıyla, değişik yaratıklarla mücadele ediyoruz. Yani o bebek görevi vahşi avdan daha zordu benim için de biraz. Ukde kaldı içimde.
Onu, onu biz anladık. Onu izleyiciler de anladı büyük ihtimalle.
Biraz gerçekten zordu bu arada. yirmi denemede geçtim.
<laughs> Saymış ya.
Ama iyiydi yani. Ee, bu arkadaşlar istedikleri geçitlerden geçebiliyorlar, portal oluşturabiliyorlar ve bizim peşimizdeler. Biz de onların peşindeyiz.
Ama denk...
Karşılaşıyoruz ama bizden kaçıyorlar.
Geralt zaten her şeyin peşinde. Bir kişiyi şey yapmıyor ki bütün oyun boyunca. Herkesi biz kovalıyoruz abi hani.
Yani hani dilenciye bile yardım ediyoruz. Benim şununla derdim var diyor.
Evet.
Gidiyoruz kapısını çalıyoruz.
Ya o açık dünya oyunlarının biraz kaderi ama ya.
Hem hikayeyi uzatmak için hem.
Mesela şey, şey hakkında ne düşünüyorsun? Ben e, yapay zekası hakkında, bu N P C'lerin yapay zekası hakkında çok e, memnun değilim bu durumdan. Ya köye gidiyorum,
Kimse değil.
Kesinlikle.
köye gidiyorum, atı park ediyorum oraya. <laughs> Atı park ediyorum, bağlıyorum. Gidiyorum, köylü orada, tamam mı? İşte bir tane demircimiz var, orada kılıç bileyliyor falan. Eve giriyorum, ben hırsızlığımı yapıyorum, envanteri dolduruyorum. Atın heybesine kadar hepsini dolduruyorum. Çıkıyorum gidiyorum, Allah'a emanet. Hiç kimse dönüp bir şey demiyor mesela.
Yani çıktığı döneme göre bence normal.
Ya çıktığı döneme göre değil ya.
Ama rakibi Skyrim'di şimdi.
Ben...
Öyle
Ha gerçi doğru.
Rakibi
öyle bir şey var.
<laughs> Doğru.
de evet.
Skyrim.
Doğru.
Elder Scrolls beş var hani karşısında.
Aynen.
Ya onda da şöyle bir şey. Her kusursuz oyun yok ya. Onda da havayı havayı tokatlıyorsun mesela.
Tabii ki.
Aa,
Onda da öyle bir.
Fusroda falan yapıyorsun böyle. <laughs>
ben Skyrim oynamadım.
Ya benim gözümde Skyrim bir kıl daha önde Witcher üçe göre ya.
Çünkü Witcher üçün
Skyrim'i ben Pinti Panda'dan izliyorum. üç yüz otuzuncu bölümdeyiz. Ee, arkadaşlar çayları demleyin, yeni başlıyoruz demişti.
Vakit çok geride.
üç yüz otuzuncu bölümde.
o Pinti Panda olduğu için öyledir.
<laughs>
Ee, şey nasıl söylenir? Ee, Skyrim bu açık dünya işini Witcher'a göre daha iyi yaptığını düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı.
Yani önceki oyunlarını oynadın mı Elder Scrolls'un?
Yok. Ben de yok. Ama Witcher'dan sonra başlamayı düşünüyorum. Şu an tekrar oynuyorum.
Sana şöyle söyleyeyim.
<laughs> yirmi beşinci kez.
Ee, <laughs> iki yüzüncü bölümdeyiz. Taşlar yerinde oturuyor arkadaşlar.
Evet, taşlar daha yeni yerine oturuyor.
Ya Skyrim güzel bir oyun. Rakibi evet Skyrim ki Skyrim Witcher üçten dört yıl önce çıktı. iki bin on birde çıktı Skyrim.
Daha köklü.
Çok çok daha eski.
Hı hı.
Hani onda mesela yine N P C sorunu vardı ama Witcher üçteki kadar değildi. Bir de Witcher üçe göre şöyle bir avantajı vardı. Hani kıyas ediyorsak ikisini.
Hı hı.
Senin o rahatsız olduğun şey var ya, beni niye bazı noktalarda kısıtlıyor?
Hı hı.
Hani oyun boyunca bir sürü seçim yaptırıyor sana ama bazı yerlerde de hiçbir şey yapamıyorsun.
Evet, koridorumsu bir yapı. Evet.
Hani mecbur oyunun ittirdiği yere yapıyorsun.
Yani hikayeyi bağlamak için bizi zorunda tutuyor bir nevi.
Yani.
Skyrim'de öyle bir şey yok.
Özgürsün.
Skyrim'de istediğin her şeyi yapabilirsin. Yani adam oyuna girip beş bin saat harcıyor. Hikaye olarak ilerlemiş mi? İlerlememiş. Oyun içinde kendine bir ekosistem kurmuş hani.
Hadi be.
Skyrim böyle bir oyun. Açık dünyayı gerçekten iliklerine kadar hissedeceğim bir oyun bu arada Skyrim.
Sömürüyorsun böyle tamamını.
Evet.
Ben pek denemedim. Sen oynadın mı?
Oynadım ben açıkçası, yapay zeka kısmını seviyorum. Hani N P C'lerle gidip gayet konuşabiliyorsun. Bir sürü seçenek var.
Evet.
Hı hı.
N P C'lerle aga muhabbeti yapabiliyorsun.
Aynen.
Allah Allah.
Ama Witcher'da mesela dediğiniz gibi bu eksiklik var.
Witcher'da yok. Witcher'da yok.
Witcher biraz daha hikaye üzerine sanırım
Aynen.
Abi Witcher'da dilenciye gidiyorsun.
ondan dolayı.
Bana para ver diyor, bu kadar.
Bana para ver, <laughs> bana par- para verden ziyade görev kitliyor sana.
Evet.
Skyrim'de bayağı oturup dilenciyle abi sen nasıl buralara geldin diye konuşabiliyorsun hani.
Yok, burada oyunun ilerlemesine dair mesela gidiyorsun. <clears throat> Bana şu görevde yardım et. Evet ya da hayır. Bu kadar seçenek sunuyor mesela bize.
Ama oyun hep şey şöyle ilerlemiyor mu ya? Al gülüm ver gülüm. Sana yardım ederim ama bunu yaparsan.
Tabii. Ya, yani yan, yan görevleri yapmazsan,
Ya ama o de
Ah, aynen.
N P C'lere yardım etmezsen oyun ana hikaye konusunda ilerlemiyor.
Aynen.
Çünkü gelişmen gerekiyor bir yerde belki.
abi o open world oyunlarının ama kaderi yani şu an Assassin's Creed de aynı.
Yani ben o karakterin gelişememesi mevzusunu nasıl yaşadım biliyor musun? Bir kurt adam bölümü var. <laughs> Freya, Freya'nın bahçesi bölümü var biliyorsunuz değil mi? Ee, Yennefer'la birlikte gidiyoruz. Yennefer tepede durarak bize yardım ediyor hiçbir şey yapmayarak. Giriyorsun kurt adamın yanına.
Abi Yennefer'a da çok bilenmiş adam ya.
İlk, ilk oynadığım versiyon şu şekil. Ya ben işte hikayeye, kitaba aynı zamanda da diziye güvenerek elimizdeki gümüş kılıçla çelik kılıç dünyanın en güçlü silahı olarak biliyorum.
Aynen.
Ben Freya'nın bahçesine indim.
Tabii efendim.
Kurt adamı gördüm. Diyorum ki zorlama kardeşim, üç tane vuracağım öleceksin. Vuruyorum vuruyorum can gitmiyor.
Böyle baktın değil mi ekrana?
Böyle baktım ekrana, vuruyorum vuruyorum can gitmiyor. Çıkıyorum geri, bahçeden kaçıyorum. Yennefer'ın yanına gidiyorum. Yardım et ne olur. Yardım edemem. Meğerse onlar bizim en güçlü silahlarımız değillermiş. Onları birazcık geliştirmemiz gerekiyormuş. <laughs> Demircilerle birlikte özel topladığımız envanterler var, bu şeyleri biliyorsun.
Sonrasında zanaat sistemiyle tanışıyorum.
Yaratıklardan, canavarlardan düşen şeyler var ya, heyula beyni vesaire gibi. Onlarla birlikte özel zanaat malzemeleri yapıyoruz. Demircilerden özel zırhlar, kılıçlar çıkarabiliyoruz.
Biraz da craft sistemi çok gelişmiş. Çok sonradan fark ettim de. Öyleymiş.
Peki şeyi gerçekten düşündün mü? Seni C D Projekt Red'in böyle bir oyuna en güçlü silahla başlatmasına inancı geldi mi mesela?
<laughs> Ama ama dizide ve şeyde öyle, kitapta öyle.
<laughs> Ama işte bu oyun.
Tek atıyor.
O zaman nasıl eğleneceğiz?
<laughs>
Karakterin bir gelişim sistemi olmazsa ki Witcher bunu güzel yapıyor.
Geliş.
Hani oyuna başladığın Geralt'la bitirişindeki Geralt arasında dağlar kadar fark var hani güç olarak.
Hı, tabii. Tabii. Biz şimdi oyunun başında Vesemir var. E, elimizde bir arbalet, bir tane de gümüş kılıcımız var ya. Bir tane Grif, Griffith, G- Griffith avlıyoruz.
Senin kullanamadığın gibi.
Uçan bir yaratık var. Ben ondan sonra mesela yaklaşık bir on beş saat kadar arbaletle oynamaya çalıştım.
<laughs> Peki kendine niye bu kötülüğü yaptın?
Zanaat sisteminden <laughs> haberi olmadığı için.
Bilmiyorum, oyunu çöz... Zanaat sistemini bilmiyordum ben, craft sistemi. Simya falan da var daha biliyorsun.
Oyunun menüsünü açınca orada var kanka bunlar.
Aman oradan oraya atla,
<laughs> Sonradan
Detaylı şekilde yazıyor.
oradan oraya.
sonradan.
Hikayeye sanırım biraz fazla dalmış.
Bir Witcher hayranının da craft sistemini bilmemesi.
Sen şey kendini o an gerçekten Geralt zannettin değil mi?
Gerçekten Geralt olduğumu düşündüm ve kılıçlarımın gerçekten işe yaradığını düşündüm.